Gücüme gidiyor be. İlk kez birine güvenmişken, tutunmuşken ona, yarı yolda kalmak gücüme gidiyor. Senden sonra sevemezsem bir daha birini, güvenemezsem yeniden ve olur da yarım kalırsa başladığım her yeni ilişki, günah boynunadır, bilesin. Ben seni kaybetmemek için elimden ne geldiyse yaptım. Kırılmak, incinmek, küçük düşmek umrumda bile olmadı. Kaç gece ağlayarak uyandım. Kaç gece sen uyurken sana mesajlar yazdım uyanınca gör diye. Gülümse diye. Kaç gece ne yaptığını merak edip seni düşünürken sabahladım. Biliyor musun bunları? Hiç yerimde olmak istediğin oldu mu? Sahi kaç kere umrunda oldum senin? Ben böyle değildim. Bu denli acı verdikten sonra geçmişte beni sevmiş olmanın ne kıymeti kaldı Allah aşkına? Nasıl el veriyor için? Nasıl dayanıyor vicdanın anlamıyorum. Bir zamanlar koynunda mutlu uyuduğun birini nasıl yok sayabiliyorsun? Nasıl kıyabiliyorsun? Ben bu kadar karamsar, mutsuz, bu kadar umutsuz olmadım hayatımda. Beni kimse böyle incitmedi. Bu kadar üzülmedim ömrümde. Sen bana ne yaptın? Sen bana ne yaptın? Eğer gittiğine pişman olacaksan şimdi ol. Henüz unutamamışken, hala özlüyorken, başkasına ait olmamışken gel. Çünkü bazen pişman olmak için bile insan çok geç kalır. Eğer başkasına ait değilsen, olmamışsan şimdi gel.